Herkese merhabalar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bugün harika bir NFT çekilişiyle karşınızdayım. Pepsi tam 1893 adet bedava NFT dağıtımı yapacak. Dağıtım waitlist şeklinde olacak. Waitlist'te hak kazanmamız durumunda sadece MetaMask Ethereum Wallet'umuzu kullanarak gaz ücretini ödeyip bedava NFT'mizi mintleyebileceğiz. Eğer kazanırsak gaz ücreti bildiğiniz üzere Ethereum üzerinde biraz pahalı olabilir. Belki mint için 200-300 dolar bile harcamamız gerekebilir. Ama alacağımız NFT bundan fazlasını bize kazandıracaktır. Sonuçta dünyanın en ünlü markalarından birisinin NFT koleksiyonundan bahsediyoruz. Waitlist formu yarın gün içinde herhangi bir saatte Pepsi'nin resmi Twitter hesabından açıklanacak arkadaşlar. Twitter hesabından post yayınlandıktan sonra linke tıklayıp formu ilk dolduran 1893 kişi bu waitlist'e katılma şansı yakalıyor olacak. Waitlist formu geldikten sonra forma tıkladıktan sonra tek yapmamız gereken MetaMask cüzdanımızı oradaki linke bağlamak olacak arkadaşlar. Bu kadar kolay katılımı, sadece MetaMask cüzdanımızı bağlıyor olacağız. Siteye tekrardan geçiş yapıp etkinlik detaylarına birlikte göz atalım. Öncelikle katılmak için yapmamız gereken şeyleri burada anlatıyor. Setup Wallet diyor. MetaMask cüzdanımızın olması gerekiyor. Gaz ücreti için Ethereum almamızı söylüyor ve borsalardan bu Ethereum'u MetaMask'imize atmamızı bildiriyor. Sıkça sorulan sorularda mint nasıl yapılır, NFT nedir, micdrop cost'u nedir, whitelist nedir tarzı soruların cevaplarını vermişler. Zaten ben size gerekli tüm bilgileri verdim. İsterseniz tarihlere, etkinliğin detaylarına bakalım. Waitlist date'imiz 10 Aralık 2021, yani yarın Cuma günü herhangi bir saatte söylediğim gibi Twitter'dan post atacaklar. O post sayesinde katılabileceğiz. İlk giren 1893 kişiden biri olmamız gerekiyor. Bunun için internet hızımızın, tarayıcımızın hızlı bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Çünkü Pepsi'den bahsediyoruz. Dünyanın her yerinden milyonlarca insan bu etkinliğe katılıyor olacaktır. Hızlı olan kazanacak arkadaşlar. Waitlist'i kazandıktan sonra 4 gün sonra mint yapabileceğiz. Toplam NFT sayısını söylemiş burada. Altında da 50 tane NFT'nin çekiliş ve marketing için saklandığını, bunların satılmayacağını belirtmişler. Altında NFT'mizin fiyatı görünüyor gördüğünüz gibi. Bu da 0 Ethereum, sadece gaz fee'sini ödememiz gerekecek. NFT karakterimiz ERC721 Smart Contract üzerinden mintlenecek. Blockchain'i Ethereum zaten. Hemen aşağı doğru devam ediyorum. Burada NFT kartların nadirliklerini görebiliyoruz. Toplamda 1893 NFT'miz vardı. Pepsi Mics Rarity'sinden 10 tane, Stages'ten 15 tane, Headgear Accessories'ten 12 tane, Face Gear Accessories'ten 5, Soundwaves'ten 6 ve Lens Flare'dan 1 adet olacakmış. Burada da NFT'lerimizin görsellerini paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Başka da bir detay bulunmuyor etkinlik bilgilendirme sayfasında. Söylediğim gibi yarın herhangi bir saatte Twitter'dan formu atacaklar. Yarın gün içinde sürekli Pepsi'nin Twitter sayfasını takip etmemiz gerekecek.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.